Merhaba, ben Şükriye Metin. Muğla Yemekleri programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Akkaya Mahallesi'nden, yani eski adıyla Dirgeme Köyü'nden Kevser teyzemizle beraberiz.
Ay yavrum takma dişler var bundan kesil. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Kevser teyzeciğim merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Seni önce bir tanıyalım mı? Sen Muğlalı mısın? Kaç yıldan beri buradasın?
Aynı köydenim, Dirgime'den. bin dokuz yüz elli iki doğumluyum. altmış sekiz yaşındayım.
Bu köyü bize biraz anlatmak ister misin? Dirgeme Mahallesi nasıl bilinir? Muğla'da nasıl bir yerdir?
Tütüncülük ederdik. Darı, buğday, burçak ne varsa ederdik. Susam, zeytinimiz var, zeytinlerimiz var. Zeytin yapıyoruz. üç yüz dört yüz kilo zeytin yaparız. Adam emekli.
Beyin.
Beyim emekli, hasta, Parkinson hastası. altı yedi sene, altı yedi sene diye ona bakıyorum.
Ay, geçmiş olsun.
İşte öyle.
Ne kadar vefalı işte bizim kadınlarımız, ne kadar güzel.
Evet, evet.
Peki Kevser teyze, bugün bize ne yemek yapmak istersin?
Bugün size tarhan çorbası yapmak istiyorum.
Muğla yemeği denince ilk ne denir? Tabii ki.
Yöresel tarhan çorbası yapacağız.
Bu bizim göceli tarhana dediğimiz tarhana değil mi?
Eskiden bak, evet, güzel dediğimiz tarhana. Eskiden ikişer tenke, üçer tenke tarhana ederdik. Şimdi herkes zengin oldu. Üçer kilo, dörder kilo tarhana ediyoruz.
Yenmiyor mu artık eskisi gibi?
Eskisi gibi yenmiyor. Derin, derin donduruculara dolduruyoruz.
Rağbet yok mu?
Bak eskiden biber dizerdik, fasulye dizerdik, bölcü dizerdik. Ondan sonra bamli dizerdik. Şimdi derin donduruculara
Derin dondurucu geldi mi? Bu dizme faslı bitti mi?
hastalık da bitti. Hastalık da çoğaldı çocuğum.
Genel ne varsa eskide var değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne varsa. Sofralığımıza oturduk. Muğla'mızın o meşhur tarhana çorbasını yapmak için malzemelerimizi hazırladık. Bundan sonraki nesile örnek olması için, onların öğrenebilmesi için öncelikle tarhana, kuru tarhana nasıl hazırlanır teyzeciğim?
Çendirenin içine suyu koruz çocuğum.
Bir dakika, bir dakika. Çendere derken?
Çen, çendire.
Yani?
Tencere.
Tencere, tencere, tamam.
Evet, evet. Tencere suyu koyduk.
Çendere.
Çendereye suyu koyduk. İçini tuz attık. Ondan sonra biber doğradık. Domatesi doğradık. Ondan sonra tarnot attık suyunun içine.
Tarhana otu koydun içine.
Evet, tarnotu koyduk.
Suyun içine.
Ondan sonra göcemize, yarılık göcemize.
Göce ne demek teyze?
Göce buğdayın ezilmişi.
Tamam.
Buğdayın ezilmişini suyun içine attık. Karıştırdık, pişirdik. Çendereyi aşağı indirdik. Ondan sonra indirdik.
Tencereyi ocaktan indirdik.
Kapattık üstüne. Biraz pilav demle gibi, pilav gibi demledik. Ondan sonra öbür tarafta yoğurdumuza sütünle ezdik.
İçine süt de koyduk.
Evet.
Kokusunu aldırdık.
Evet. Ondan sonra karıştırdık. Yoğurduk.
Bir gece beklettik.
Bunu hamur gibi yaptık, yoğurduk.
Evet, böyle yoğurduk, yoğurduk. Ondan sonra bir gece beklettik. Sabah ben hava yağmur olduğundan ezdim. Ufak kaşık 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 koydum.
Böyle parça parça yaptı.
Evet, evet.
Kimisi nasıl yapar? Topan topan yapar değil mi? Şöyle delikli topan yapar.
Evet, topan. Topan yapmadım. Yağmur.
Topan tarhana derler hatta değil mi onun adına?
Evet, yağmurdu şey olur diye, kurumaz diye ben de ufaladım. Böyle yaptım.
Senin kolay iş olmuş acık teyze.
Evet, ben golesine gittim hava yağmur diye.
Acık kolayından olmuş. Olsun varsın. Evet.
Sonra koyduk kavanozlara.
Kavanozlara koyduk.
Evet, beklettik. Yağmurla yağdan tarhanayı pişirmeye başladık.
Bir hafta kuruttuk bunu.
Kuruttuk.
Üstünü örttük.
Evet, ha, tül, tül serdik, tül örttük.
Tüllerle serdik.
Sinek,
Güneşte mi beklettik? Güneşte mi kuruttuk?
hayır.
Gölgede kuruttuk.
Gölgede kuruttuk, özü gitmesin diye.
Tamam. Tamam.
Özlü olsun diye, ekşimesin diye.
Ekşimesin diye. Gölgede kuruttuk.
Ondan sonra kavanozları koyduk çocuk.
Bir hafta beklettik. Ondan sonra pişmeye hazır hale geldi tarhanamız.
Ondan sonra evet, evet.
Öyle mi? Tamam. Ocağımızı yaktık.
Yaktık.
Dumanını tüttürdük.
Evet.
Evet, şimdi artık pişirmeye başlayalım mı?
Başlayalım. Suyumuzu katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yinsin yinsin tükenmesin, taşsın taşsın dökülmesin.
Amin inşallah.
Tarhanamızı attık. Börülcemizi de kattık. Şişmiş. Ondan sonra biberimizi de attık. Tuzumuzu da attık. Tenceremizi ocağa koyacağız.
Çenderemiz yalnız, tenceremiz.
Tenceremize
Tamam da sen bildiğin gibi söyle teyze. Hiç problem yok. Gazetenin ucunda kazanımızı tuttuk.
malzemelerimizi karıştırdık. Biraz kaynadı mı ondan sonra kavurmamızı atacağız. Biraz da tereyağı katacağız. Tarhana piştikten sonra sarımsağımızı döveceğiz. Sarımsağımızı katacağız.
Evet Kevser teyze. Odun ateşinde iki saat süren bir pişirmenin ardından şu an tarhana çorbamız hazır.
Hazır.
Nasıl olmuş mu?
Oldu oldu.
Börülceler pişmiş mi?
Pişti.
İyi.
Sizi de yemek düşe.
Artık yeme vakti geldi mi?
Evet.
Bence hemen tadalım.
Hmm, hmm, harika. Ellerine sağlık Kevser teyzeciğim, harika olmuş, efsane olmuş.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Bizi kabul ettin. Yemek tarifini de verdim. Son bir şey söylemek ister misin?
Ne isteyeyim? Sizin sağlığınızı isterim.
Hmm. Tarhana ile ilgili bir özlü söz söylemek ister misin?
Tarhana aşı kaşından, her şey yakışından. Şimdi karnımız da acıktı, buyurun. Hepinize yemek yiyelim.
Bugün Kevser teyzemizle birlikte Muğla tarhanasını tattık. Haftaya yeni bir Muğla lezzetiyle karşınızda olmak üzere. Şimdilik görüşmek üzere.
Muğla tarhanası coğrafi işaretli olan ürünlerimizden biri. Tarhana bizim mutfak kültürümüzde, Türk mutfak kültüründe çok özel bir yere sahip. Çünkü Türk kültürünün e, Orta Asya'dan itibaren bütün dünya mutfağına katmış olduğu çok özel uygulamalardan biridir. Çünkü e, Orta Asya döneminde Türklerin e, göç eden ve yörük kültürüne sahip olan, yerleşimlere sahip olmayan bir kavim olması nedeniyle bulundukları bölgeden bir başka yere geçişleri sırasında ellerindeki ürünleri rahat taşıyabilmeleri ve bozulmasını önleyebilmesi açısından uygun şekillerde işlemişler ve bu bütün dünya tarafından kullanılır hale gelmiş. Yoğurdun üretimi, kurut dediğimiz üretim, turşu üretimleri gibi tarhana da bu üretim şekillerinden bir tanesidir. Tarhana e, çok farklı şekillerde üretilir ülke geneline bakıldığında. ellinin üzerinde tarhana çeşidi olduğunu söylemek mümkün. Ama özellikle Muğla'da coğrafi işaretli olarak bildiğimiz tarhananın hem besleyicilik e, açısından hem de tarihi açısından çok özel bir tarhana olduğunu söylemek mümkün. Çünkü Orta Asya'da günümüze e, taşınan ilk tarhana örneğidir coğrafi işaretli olan ak tarhana, Muğla tarhanası örneğimiz. Muğla'da üç ayrı tarhanadan biridir. Ee, Sakaraltı ve Sakarüstü diye e, adlandırılan bölgelerde e, farklı tarhana türlerini görebiliyorsunuz. Özellikle Menteşe'de e, yapılan ve sonrasında Menteşe'den civar bölgelere yayılan bir tarhanadır ak tarhana. E, ve ak tarhananın kavimler göçüyle birlikte dünyanın birçok yerine geçtiği, e, ulaştığı gibi benzer örnekleri Muğla'da da, Anadolu'da da e, farklı yerlerde olmasına rağmen e, Muğla'da da Menteşe'de bulunduğunu söylemek mümkün. E, bu nedenle bu göçler takip edilirse Anadolu'da yerleşilen, kavimler göçüyle gelmiş olan Orta Asya Türklerinin yerleştiği Yerlere baktığımız zaman ak tarhana örneğini görmek mümkün. Bu da e, şu an Muğla'da coğrafi işaretini almış olduğumuz tarhananın e, ilk tarhana örneği, ilk yapılan tarhana örneği olduğunu gösterir.